Tekrardan merhabalar efendim. Şimdi gördüğünüz tablo Gözde Boz.
Hani nerede tablo? Tablo mu var?
Ya.
Bu hastamız bizim yatışta olan hastamız.
Sürekli sürekli gördüğünüz tablo diyor.
Hep gördüğümüz bir tablo var ama aslında görmediğimiz tablo çok fazla var değil mi? Şimdi bu kamera arkası aslında. Biz şu an hasta çekmiyorum yani bu bir hasta değil. Hastaya benziyor mu?
Aslında burada bir kedi yok.
Burada bir kedi yok aslında.
Photoshop'la koydum onu.
Photoshop'la koydum.
Hologram.
Bu bizim yatışta hastamız.
Oğlum bu da çakma filtrenin lan.
Arka plan olduğu için çekiyorum.
Aynısı bu.
Yoksa buradan Doruk Bey'e, Sevgi Hanım'a saygılar, sevgiler. Bak duş aldığım için saçım iğrenç gerçekten ama sorun değil.
Ne diyor? Bak Metin'e aydan ayarlıyor işte, ne güzel.
Ayda bir yapacaksın, iyi olacak.
Kendisi ayda bir alıyor ama ayda bir saçlar bir güzelleşiyor, anlatamam. Allah'ım.
Dur oğlum, dün duş aldım lan, bugün bu sabah giremedim.
Tamam, yalan söyledik zaten. Dün duş almış, bugün yoksa şey yapıyor.
Ne zaman abdest aldın peki Metin?
Cenab-ı Hak tarafından irademiz elimizden almadığı sürece her seferinde mütemadiyen abdestimizi ihmal etmemekteyiz.
Cenab-ı Hak tarafından iradesi elinden alınan balıkçı Turgut.
Oğlum abdest kötü bir şey lan, su faturası çok gelir. <laughs>
Atınca
<laughs> Elendi ya gerçekten.
şöyle gezecek Mısır piramidi gibi.
Ya. Sen de mi ya?
Ben de diyorum ki bugün burada bir eksiklik var şurada.
Aa.
Meğer sen misin?
Ben de kamera
Seni aramıza alıyoruz. Bundan sonra hekim olarak seni seçtim.
seni seçtim Pikachu. 4 yıl sonra inşallah. 500 bin lira.
4 yıl. Bir sene okudun mu hekimlik? 4 yıl okuyorsun.
2 yıl teknikerlik okuyacağım.
He, hekimlik kaç yıl?
Sonra DGS'ye gireceğim.
DGS. <laughs>
Ne gaz? Sen OKS'ya da girdin mi OKS? <laughs>
Bizim zamanımızda OKS var.
Ay bir de o kaseye giriyorduk, o neydi ya?
DGS'ye gireceğim. Sonra atanacağım. Hekim olacağım. 40 yaşında artık veteriner hekim olacağım.
Kaç yıl okuyacaksın?
5.
Evet, niye az önce 4 yıl dedim çakal.
Yo, 6 yıl okuduk. Bize gelişi 5 yıl. Nasıl bitirelim 5 yıl?
Şu an ne yapıyorsunuz Gözde Hanım?
Temizlik time.
Rio Karnavalı bu.
Ne haber? Senin kulağın niye yapıyorsun kulağına? Biz neden yatışa aldık?
Temizlik imandan gelir çünkü.
Hasta sahiplerinin işte sorduğu zaman aslında konuşmak istediğimiz, anlatmak istediğimiz rahatlık böyle ama ne yazık ki güzel
Oğlum bir şey de demiyor lan. Nasıl kedisin sen?
Ne demişler?
güzel açık anlatıyoruz.
<clears throat> Dinsizseniz din sizsiniz.
Ve buraya kadar izlediyseniz
<laughs> Yeteneksizsiniz gibi bir şey oldu.
<laughs>
Bu iğrenç espri furyası ne zaman bitecek acaba?
Ben evleneceğim ya. Ev alayım bir tane. Evlenmem lazım.
<laughs>
<laughs> Sabah sabah.
<laughs> Evet arkadaşlar, eğer Metin'in aynı ortamda
Ne sinirli Çöpleri nerede lan?
En altta, en altta.
çalışıyorsanız ve 25 yaşındaysanız siz de kafayı yiyorsunuz.
Hayat bitiyor. <laughs>
Kontamineyi dedi.
Kontaminasyon.
Bu benim misyon, afrodizyak istemem doğru. Neyse.
<laughs> Kedi!
Lan kedi nerede?
Lan kedi!
Hadi bunu da yayınla lan.
Getir.
Şey yiyorsa yayınla bunu hadi.
Hayvanı getir. İnşallah içeride biri yoktur.
Kulağı nasıl çöpü? Kulak.
Gene kokain çekmiş.
TRT yayıncılık.
Kulak çöpünü kulağına nasıl sokuyor ona bakıyorum.
Nasıl sokuyor?
Yine eksik kelimeler vardı.
Evet, ne öğrendin peki, nasıl sokuyor?
Sadece anahtar kelimelerle konuşuyor.
Anahtar kelime. Kulak, kedi, <laughs> çöp, o kadar.
Çin dili gibi.
Kendimi yormak istemiyorum. Az az öz öz konuşuyorum.
Çince gibi.
Az az öz öz. O kadar az öz öz ki bazen ünlüleri kullanmıyor.
Eksiz.
Bazen ünsüzleri kullanmıyor. Sıkıntı orada.
Pansiyonda gırgır oturuyor.
Demin gittim içeri, tamam mı? Şöyle yatıyordu. Rio dedim. Ne dedi, düştü geriye doğru.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Makinenin ağzına sıçmışsın kadın.
<laughs> Colgate kullan.
Bu rezistansın haline.
Neydi?
Kalgon.
Algol.
Kalgon.
Colgate kullan, dişlerini fırçala makinenin.
Oldu aynen.
Aklıma bir tane reklam vardı.
Her reklam aynı şey, her reklam aynı senaryo.
Kekstra reklam. Bu çok efsane bir reklam.
Ay kulağı çok...
Oğlum kaç?
Dur.
22 yıl olmuş.
Gürbüz tam bir canavar.
İnsanı gittiği anda teki
Yenisi de var bunun.
Telif yiyeceğim, telif.
ulandı, kekstrayı ters çevirdi, keki altta kalınca ne onu kek yandı, gittiği anda gürbüz onu kek sandı.
Düldül mü? Gürbüz.
Aha yeni mi?
Nerede peki ya bu?
Yeni Z kuşağı bilinmez.
Oha.
Yenisi de var.
Oha.
İki...
Canavar tüm sınıf ondan korkar. Tam da onu görünmez. Saklanır kekstralar. Gitti fenomeni.
<laughs> Nazlı Instagram fenomeni.
Yasasını çekerken gürbüz yanına <laughs> geldi. Kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Altta kalınca gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek değil kekstra oldu. <laughs>
Şey. Ne?
Hadi hadi koy.
Klibe bakma.
Kadi koy kadi. Ben ona göre ritim yap da ben bu videoyu koyayım.
Ya şu fulminatör nerede ya?
Çok tatlı. Çok tatlı.
Öp bir tane kocaman öp.
Oy oy oy.
Şu lanet olası fulminatör nerede ya?
Göbeğini yerim ben. Ne güzel gırlıyor bir görsen ya.
Allah kahretsin.
Ya gır.
Çok tatlı.
Annem, annem. Seni yerim, ağzını yerim köpek.
Kulaklığı gibi. Alo merhabalar, buyurun.
Bir dakika yavaştan ısırayım mı ayağını?
Allah.
Koklu patilerini de.
Allah ne kadar tatlı.
İyiyim.
Ayakları kakalı lan. <laughs> Ağzıma niye sok?
Kendini yalar.
Kısır değil zaten değil mi?
Selam. Ne haber?
Evet, normal. Ona yapacak bir şey yok. Kısırlaştırmayı düşünebilirsiniz bu.
Kamera da açık gibi duruyor. Hadi Metin.
Evet. Yani hayatının sonuna kadar bu şekilde yaşamayı olabilir.
Evet, klinikte olmayınca kimse biz de bu müzikle
Bilginiz olsun.
Geliyor canavar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Ve aradan girmem gerekiyordu ve girdim. Anlatmam gereken bir nüans var. Nüans. Hani klinik içerisinde bu kadar boş kalmıyoruz normal rutinde de. Değil mi Mimi? Ve boş kaldığımızda da bu kadar basit, kısa, küçük çaplı bir video çekmek istedik. Bu video içerisinde daha uzundu, çok daha eğlenceli tarafları da vardı. Ne yazık ki videonun geri kalan kısmında paylaşacağım noktalar ekran başında doğru anlaşılamayacağı için çoğu kısmını kesmek zorunda kaldım ki çok fazla yapıyoruz hepimiz. O boş kaldığımız küçücük nüansta da nüans sizlerle paylaşmak istedik. Video editlerken bir yandan da sizlere bu konuşmayı yapmam gerekiyordu. Baştan söylemem gerekirse hiçbir şekilde hiçbir hayvanın canını sıkma, canını yakmadan bu tarz bir eğlence içerisine girişmiş olduk. Yani normal günlük rutinde yaptığımız şeyleri dans kısmı hariç buraya kadar izlediyseniz zaten o cümleleri defalarca kurmuşum. Bunları bu noktaya kadar gelebildiyseniz de bravo. Benim videoları gerçekten izliyorsunuz. Manyak mısınız siz? Ama olsun, izleyin. Zaten izlenmesini istiyorum ama işte düzenli olarak klinik için bu tarz kamera arkalarını görmek istiyorsanız bence yorumlara yazın. Ben bu videoları genelde kendi eğlencem adına, bir anı adına, sonuç olarak arkadaşlarımla çok güzel anılar bırakıyoruz. Bunları özellikle paylaşmak istiyorum ve paylaşıyorum. O yüzden videoların saçmalığı, atlamalı anları, yani bir yanda orada, bir yanda burada, bir yanda şurada olaylara takılmayın. Ben editlerken elimden geleni yapıyorum. Gecenin bir saatinde mesela saat şu an 1:30. Hayal dünyama kalıyor. Bu hayal dünyamda da neler yansıtabilirim, neler yapabilirim, bunları paylaşmış oluyorum sizinle. <laughs> Bak, burada da kim var? Harley. Mimi de geziyordur bir yerlerde. Onu da çekeriz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.